Tüketiciyi Destekleme Derneği Başkanı Süleyman Bakal, deprem, yangın gibi doğal afetlerden sonra yaşanan can ve mal kayıplarına dikkat çekti. Bu tablonun denetim süreçlerindeki eksikliği açık bir şekilde gösterdiğini söyledi. Özellikle deprem konusunda uzmanların sık sık söylediği sözü hatırlattı. Ne der uzmanlar? Deprem öldürmez, bina öldürür. Tamam, deprem öldürmez, bina öldürür. Ama bu noktada vatandaş ne yapabilir? İşte Bakal da bu konuya dikkat çekti. Tüketicilerin, vatandaşların bu noktada yapabileceklerinin kısıtlı olduğunu söyledi. Yetkililere düşen sorumluluklara ve görevlere işaret etti. Kentsel dönüşüm konusunda da konuştu Bakal. Kentsel dönüşüm ertelenemez bir zorunluluktur dedi.
Ülkemizde deprem, yangın ve benzeri olaylar yaşandığı zaman yapılan denetimlerle uyum uymayan can ve mal kayıpları ortaya çıkmaktadır.
Tüketiciyi Destekleme Derneği Başkanı Süleyman Bakal, deprem ve yangın gibi afetlerden sonra ortaya çıkan can ve mal kayıplarının denetim süreçlerindeki eksikliği açıkça gösterdiğini belirtti.
Bu tür olaylardan sonra görüşlerine başvurulan uzmanlar direkt olarak deprem öldürmez, bina öldürür.
Uzmanların yıllardır tekrarladığı deprem öldürmez, bina öldürür sözünü hatırlatan Bakal, tüketicilerin dikkat edeceği noktaların kısıtlı olduğunu vurguladı.
Tüketici mevzuata uygunluktan başka neleri araştırabilir? Tüketiciler güncel mevzuatla denetimi yapılmış 15-20 arasında yetkili kişi ve kuruluş tarafından oturulabilir belgesi verilmiş meskeni satın almanın ötesinde ne yapabilir? Deprem, yangın ve benzeri olaylar yaşandığı zaman görüşlerine başvurulan uzmanlar öncelikle kendi meslektaşlarını ve denetimden sorumlu resmi, yarı resmi kuruluşları uyarmalıdır.
Tüketiciden kendi imkan ve kabiliyetini aşan dikkat ve özen beklenmemelidir diyen Bakal, yetkililere düşen görevlere dikkat çekti.
Sorumsuz imzalar, onaylar, denetimler kaldırılmalıdır. İnşaat projelerinde denetim ve onaylar yüksek maliyetler oluşturmaktadır. 15-20 yetkili kişi kuruluşun denetim ve onayıyla üretilen yapılaşma amaçlanan sonuca hizmet etmemektedir. Çok imzalı, sorumlunun güçlükle belirlendiği bina imalatı mevzuatı değiştirilmelidir. Tüketicilerden imkan ve kabiliyetini aşan dikkat ve özen beklenmemelidir.
Kentsel dönüşümün ertelenemez bir zorunluluk olduğunu belirten Bakal, kamu gücünü kullananların birbirini suçlamayı bırakıp ivedilikle kentsel dönüşüme yönelmesi gerektiğini söyledi.
Kentsel dönüşüm ertelenemez zorunluluktur. İstenmeyen olaylar yaşandıktan sonra başsağlığı, üzüntü mesajları yayınlamak, soruşturma açmak aşamasına gelmeden dirençli kentler oluşturulmalıdır.
Kamu gücünü kullananlar birbirlerini suçlamayı bırakmalı, tekrarlayan, telafisi mümkün olmayan zararlar oluşmadan ivedilikle kentsel dönüşüme başlanmalıdır.